Sıradaki fark yaratanımız Bilecik'ten Engelsiz Matematik Eğitimi Platformu Hale Uçuş kurmuş. Önce bakalım nasıl bir platform.
Ben Hale Uçuş, matematik öğretmeniyim. Mesleğimi 11 yıldır sürdürüyorum. 2017 yılında Engelsiz Matematik Eğitim Platformu'nu kurdum. Bu platformda matematiği daha etkili kılmak ve somutlaştırmak adına dokunsal materyaller geliştiriyoruz. Geliştirdiğimiz dokunsal materyalleri ailelerle paylaşarak görme yetersizliğine sahip öğrencilerin uzaktan eğitimde kullanmasını destekliyoruz. 2017 yılından itibaren şu ana kadar 250'ye yakın görme yetersizliğine sahip öğrenci ve 30'a yakın gönüllü öğretmenle birlikte bu çalışmalarımızı sürdürüyoruz. Benim hayalim Engelsiz Matematik Eğitim Platformu'nda eğitim alan görme yetersizliğine sahip öğrencilerin ileride birer mühendis, birer matematik öğretmeni, birer matematik uzmanı olarak yaşadıkları matematik ile ilgili erişilebilir sorunlarını kendileri bilhassa çözüp birlikte kapsayıcı bir matematik eğitimi inşa etmek.
Evet Hale Hanım buyurun. Hoş geldiniz. Her yıl Şirince'ye gidiyorum ve Ali Nesin'in son birkaç yıldır matematik köyünü ziyaret ediyorum.
Evet.
Gittiniz mi?
Evet, gittim.
Müthiş bir ortam.
Evet.
Bilmem zamanınız oldu mu? Hepinize de tavsiye ederim. Çoluk çocuk alıp gidin. Çünkü Türkiye'de müthiş bir iş yapıyorlar. Çocuklara 3 ay boyunca matematik öğretiyorlar. Bir kısmı burslu, bir kısmı kendi paralarıyla, yani imkanlarıyla.
Evet.
Sizin yaptığınızda ben ilk kez fark ediyorum. Müthiş bir işe imza atıyorsunuz. Tam olarak sizi bu alanda çalışmaya iten şey ne oldu?
Merhaba, ben Hale, matematik öğretmeniyim. Aslında bu hikayeyi başlatan şey yıllar öncesinde benim çocukluğum. İlkokul yılında yaşıtlarıma göre konuşmaya geç başladığım için, hatta ailemin söylediğine göre 1'den 10'a kadar bile saymakta çok zorlanıyordum 1. sınıf ve 2. sınıfta. Sonrasında ailemin desteği ve özellikle öğretmenimin bana gösterdiği çok büyük bir fedakarlıkla ben ilkokulu başarıyla tamamladım. Sonraki yılları da başarıyla tamamladıktan sonra öğretmenimin bana geleceğe dair umut beslemem, hayal kurmamı sağladığı için ben öğretmen olmaya karar verdim. Marmara Üniversitesi Matematik Öğretmenliğini bitirdim. Aslında o tohum, öğretmenlik aşkı yüreğime ekilmişti, onu hissediyordum. Atandığım, yani bana hayallerimi dönüştüren şehre geri döndüm, Bilecik'e atandım. Orada atandığım okuldaki ilk sınıfa girdiğimde karşılaştığım görme engelli öğrencim aslında bu hikayede benim en büyük şansım oldu. Ben bilmiyordum. Yani görme engelli öğrenciye nasıl ders verilir, bunlarla ilgili hiçbir eğitim almadım.
Aslında o anda çok çaresiz hissettim ama şunu sormadım: Neden değil, nasıl, nereden başlayabilirim diyerek öncelikle onu birebir dersler verdim, büyük puntolu yazılar kullandım. Bu alanda yurt dışına gittim, yaz okulunda eğitim aldım, kongrelere gittim, yüksek lisansımı tamamladım bu alanda. Aslında matematik görsel ve soyut olması sebebiyle birçok öğrenci zorluk yaşıyor dünyada ve ülkemizde. Ben her sınıfa ulaşmam çok zor ama sınıflarındaki öğrencilerin bana ulaşmasını mümkün kılmak adına online dersler verebileceğim Engelsiz Matematik Eğitim Platformu'nu kurdum.
Müthiş. Peki sadece Bilecik'te değil sanırım. Online olduğuna göre Türkiye'nin her yerinden ulaşıyorlar. Sistem nasıl işliyor?
Evet. Şöyle, aslında biz pandemi dönemi öncesinde hazırlıklıydık. 2017 yılında Türkiye'nin farklı bölgelerinden 5. sınıftan 12. sınıfa kadar öğrenim gören görme yetersizliği öğrencilerin eğitim aldığı bir platform. Her yıl 70'e 80'e yakın öğrenci alıyoruz ama bizim zaten öğrencilerimiz var. 5. sınıftan 6. sınıfa geçiyor. Bir okul gibi düşünebiliriz. Sadece ders vermiyoruz onlara. Onlara farklı eğitimlerle rehberlik dersleri veriyoruz, kulüpler açıyoruz. Buradaki amacımız şu, yani önlerindeki matematiği fırsatları engelleyen değil, fırsatları eşitleyen bir gücü kullanmalarını biz destekliyoruz onlar için. Mesela bu sene matematik olimpiyatlarına girmesini hazırladık. Çocuklarımızı matematik olimpiyatlarına hazırladık. Yani matematik yapamaz diyen çocukları olimpiyatlarla ilgili bir ön yargılarını kırdık. Ve bunun dışında uzaktan eğitimle ders veriyoruz. Çocuklarımızı evde desteklemek ve derslere de aktif katılmaları için Dokunsal Anneler Kurumu'nu kurduk. Annelerimiz materyaller hazırlıyorlar, onlara videolar çekiyoruz, onlarla derse katılıyorlar. Çocukları için Braille eğitimleri verdik ki Braille destek olsunlar, sisteme girebilsinler, dijital ortamda okuyabilsinler diye dijital okuryazarlık, çocuk anne eğitimlerine başlatmış olduk. Biz ENMEP bir aile gibi mezun öğrencilerimiz geliyor, onlara bağımsız öğrenime dair deneyimlerini paylaşıyorlar bizimle.
Görme engelli bireyler için matematiğin önemi nedir?
Ya şöyle, bir gün Öğretmenler Günü'nde bir öğrencim mesaj attı. Dedi ki, ilk defa bir matematikçinin bizim için büyük ölçüde mücadele ettiğini görüyorum dedi. Matematik ile birçok öğrencinin hayatını değiştiriyorsunuz. Aslında ben de birçok öğrencinin hayatını değiştirmek istiyorum dedi. Sanki onun için matematik imkansız gibi düşündü. Ben onun yerine hayali gerçekleştirmek istemiyorum. Onun o hayalini kendisinin yapmasını istiyorum. Yani biz bu platformda geçen yıl matematik bölümünü kazanan, endüstri mühendisliğini kazanan öğrencilerimizi yetiştirdik. Bu hem ön yargıları kırıyor hem de çocuğun kendi potansiyelini keşfetmesini sağlıyoruz aslında.
Hayalleriniz ne? Son olarak size de aynı soruyu sorayım.
Benim hayalim onlarla birlikte hayallerini engelinin sınırlamadığı, görmenin ötesinde birer görme engelli mühendis, mimar, matematik, kimya alanlarında öğrenciler yetiştirmek Ve hep birlikte matematik alanındaki sorunlara çözüm getirerek kapsayıcı matematik eğitimi inşa etmek istiyoruz.
Müthiş. Hale Hanım, tebrik ederim. Çok teşekkür ederim.
Teşekkür ederim.
Müthişsiniz.
<laughs> Teşekkür ederim.
Sağ olun.